Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün RO Brawl Stars kanalından aldığım bir videoyu sizlerle beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten benim de geçen de gösterdiğim bug'ın da içerisinde oldu. Değişik mükemmel bug'ların ve hareketlerin olacağı bir video olacak. Videoya da like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Hemen şimdi videoya geçelim. RO Brawl Stars kanalında linki açıklama kısmında olacak değil mi? Hemen videoya geçelim. Evet hocam, video başladı. Nani orada bir tane vurdu, aldı. Ne oluyor hocam sonunda? Dur ses açayım. Woohoo! İşte 200 IQ diye ben buna derim. Baba 200 IQ Nani alması lazım ama 200 IQ aynen tamam. Bu sezon arkadaşlar bildiğiniz gibi Nani'yi de 1000 yapmaya çalışacağım. Nonolive canlı yayın sayfamda sizlerle beraber Nani ile dediğim gibi 1000 yapmaya çalışacağım. Hepinizi bekliyorum abi Nonolive canlı yayın sayfama. Videonun açıklama ve yorumlar kısmında da link olacak arkadaşlar. Mutlaka linke tıklayıp Nonolive canlı yayın sayfama gelmeyi unutmayın. Orada sizlerle beraber dediğim gibi 1000 yapacağız abi Nani'yi. Bu arada 200 IQ. Bu yeni map'i beğendiniz mi arkadaşlar? Bu map'te bir bug da var bildiğiniz gibi. Daha doğrusu taktik de olabilir. O taktik diyelim. Bu map birazcık karışık ve değişik taktik tekniklerin döndüğü bir map gerçekten. Evet yine Nani ile mi alakalı? Neyle alakalı? Hop düştü oraya. Baba be. Aga be. Yani bay bay. Harbiden bay bay ya. O neymiş kız? Oy yanına çekti. Yanına çekti. Efsane sport hareketi. Aha işte arkadaşlar benim de gösterdiğim bu taktik. Şaka yapıyorsun. Aa! Abi benim gösterdiğim taktiğin bir farklı versiyonu. Oraya Dynamike ve şeyle girip El Primo ile girip arkadaşlar bir sonrakinde yapalım bu videoyu. El Primo'ya ben veya başka takım arkadaşım olur. Orada bekleyecek abi. Hop oradaki şeye sıkıştıracağız onu. Oğlum. Çok iyiymiş lan, şuna bakar mısın? Abi efsane, çok iyi ya. Ya bu ne aga be. Robota yazık ya. Yemin ederim robota yazık kanka. O ne oldu lan? What? Yeah baby. Ya yok artık 200 IQ musun oğlum sen kaç IQ'sun ya? Yok artık Ronaldinho'nun onu nasıl yaptın lan? Ay inanılmaz aldı yalnız. Oğlum neler var ya. Gerçekten uzun zamandır izlemiyorduk arkadaşlar. Hatta bu videoya güzel bir like gelirse de video izleme serilerinin devamı hızlı bir şekilde gelecek, onu da söyleyeyim. Benim için arkadaşlar çok güzel eğlenceli videolar oluyor. Sizler için de eğlenceli. Ayrıca arkadaşlar video içerisinde değişik teknik ve taktikler öğrendiğimiz, aynı zamanda öğretici de bir video oluyor. Videolar serisi oluyor. O yüzden hani devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Mesela yine bir bug'ı veya bu gösterdiğim taktiği yapıyorlar abi ve güzel de yapıyorlar. Şu an of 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 of. Ay oradayken de maç kazanmazsın ya. Fenaymış. Yara yarazade mi? Ya salak herif. Aga be.
Ödül avına Crow'la girmiş. Bakayım ne yapacak. Hop. Hop. Oy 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 oy. Helal be. 32'ye 31 yalnız maç bitmiş ha. Şaka bir yana. Efsane iş yapmış orada. Yeni karakter abi Surge gidiyor. Surge gidiyor. Surge. Anasını satayım. Surge de canı yok adamın, neler yaptı ya. Hadi bakayım, geçmiş olsun. 3. level da yaptı bu arada karakteri. Yalnız harbiden efsaneymiş. Evet, burada bir daldan bir dala hocam zıplıyorlar. Aa, aşık oldular galiba. <laughs> Havada aşk başkadır. Bunu ben de yapmıştım arkadaşlar. Ay şerefsiz ya. Aga be, böyle bir şey yok be. Aga be, ben üzüldüm lan adama. Yarı yolda bıraktı resmen adamı. Şov gelecek gibiden bence. Ama bir de ölüyormuş. Ne oluyor oğlum? E tamam, bu normal bir şey ama. Bu çok garip bir şey değildi ya, neyse. Oha, üçü de oraya saklamış, kimse bulamıyor, bak bak bak. Hadi canım. <laughs> Lan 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 lan. Bulamıyorlar ha, bak bak. <laughs> Bulamıyorlar. Aha buldu valla. Oy, tek adama saldırdılar. Çığlık attı. Korktu orada üçünü görünce, düşünsene orada üçünü gördüğünü. Ben de korkardım abi. Orada üçünü görsem sıçardım altıma galiba. Neyse. Just do it. İyi, oraya geldi, hop. 200 IQ. Güzel. Hop. Soyelme he ho. Aa. Oo hocam, ne olduğunu anlayamadık adam. Ben neredeyim falan yapıyor galiba. Ulan ne ara geldim buraya falan oldu herhalde. Tiki de öldürdü orada. Robotu da aldım, bakıyorum. Aldı baba. Onu da mı alacak yoksa? Oy işte Shelly'nin gücü kardeşim. Geldiler buraya. Meko, Meko. Oy, 200 IQ wallplate alırsa yalnız efsane olur. Of. O neydi kız dediğimiz anlardan birindeyiz. Tarıyor, tarıyor. Tık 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 tık. Ço, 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 ço. Oy oy. <laughs> Yes bebeğim. Mükemmeldi. Harbiden efsaneydi abi. Çok iyiydi. Evet, uzun topu attı, uçtu, aldı, attı ve gol. İnanılmaz. İnanılmaz bir gol. Bunu deneyecektim ben bir ara ya hatta. Aga be. Aga be, 15'lik adama yapılmaz. Getirtmiyor, gazda kaldı adam, yemin ediyorum. Allah'ım var ya, efsanesin Santi. Santi beni bul kardeşim. Johnny gidiyor. Johnny. Johnny vurdu. Allah belanı vermeye ya. Boş kale anası. Lan <laughs> Allah kahretsin sizi ya. Lan böyle de bir şey olabilir mi ya? Hala atamıyorlar bak. At lan. Oğlum yok, gol olmuyor. Yani arkadaşlar bu da gol olmazsa artık. Tamam. Çok kötü bir şey söyleyecektim yani gerçekten. Rico, Rico. Kardeşim benim be. Kardeşim benim be. Aga be. Aga be. Messi, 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 Messi.
Aga o neymiş ki ya? Ya zaten Nani hayvan gibi vuruyor. Gitti enerjiyi buldu, onu da aldı ya. Cini ile çek onu kardeşim. Çekecek mi? Çekti vallahi. Oğlum tekrardan attı. Bir çekiyor bir atıyor. Oy güzel güzel güzel. Çok iyi bir Cini oynayışı, güzel. Korsan Cini de yeni bir şey geldi ya. İnsanın oynayası geliyor Korsan Cini ile. Megalord orada. Megalord. Megalord. Oraya geçti hocam. Geçemedi. Yok geçti. Vallahi geçti. Aga be. Aga ne oluyor? Oy! Mükemmel hareket. Harbiden güzel hareket. Sevdim. Abi çok güzel hareketler var ya. Şuraya bak. Aklı karıştı. Vallahi aklı karıştı. Nereye lan lan oğlum lan lan. Aga be. Aa geliyor. Vallahi kafası geliyor. Ya salak kafasını gitti kime attın? Sana gelse belki ölmeyecek. Hatta ölmezdin de ya. Abi ya Nani gerçekten çok güçlü değil mi ya? Bundan niye acil bu sezon 1000 yapmamız lazım abi. Yani hatta geçen canlı yayında oynadım arkadaşlar. 700'den mi 750'den mi ne? Çok rahatlıkla böyle 800'e geldi ama o kadar rahat geldi ki hani hiçbir maçta fire vermedik ve maçlar çok kısa geçti. Yani çok rahatlıkla 800 yaptım bu sezonunu. Ya doğrusu bu video attığımda geçen sezon olmuş olacak. Ya o yüzden 1000 kupa rahat gelir diye düşünüyorum ben. Öyle yani. Harbiden güzel oynadı abi Leon orada, helal olsun. Müziğin şiddeti arttı abi, arttı. Artçılar arttı. Hocam tablet yerinden oynuyor. Öyle müzik sesi arttı ki abi. Dondur onları kardeşim. Güzel hareketler. Ayı onunla uğraştı. Üf, çok iyiydi be. Nita Show. Vallahi Nita Show. Bravo. Ya aslında Dynamike de acele acele etmiş yani. Korkmuş galiba biraz. Aslında sakin oynasa alabilirdi. Güzel, onu da aldım muhtemelen. Aynen. Babalar gibi bence. Güzel güzel, yine bu map abi ya. Bu map arkadaşlar gerçekten dünyayı yerinden oynattı ya bu map. Map acayip bir map ya. Yani neyin gideceği belli olmayan bir map. Karambole bir map. Acayip bir map. Bak bu map işte ha, aynen bu map. Bak hatta bakayım bu map mi? Aynen abi bu map. Bak bu map çok karışık ya. Oğlum bu map çok efsane bir map ama ya. Çözümlenemeyen bir map. Evet, Rosa tek başına abi. Rosa tek başına dayanabilecek mi? Rosa Nani alma cüretini gösterdi. Rosa Show mu geliyor? Rosa 200 canla adalet ve yargı dağıttı. Ve Türk kardeşimiz atamadı golü. Leon Türkiye mi artık öyle bir şeydi. Nova aldı topu. Nova gidiyor. Bir de hızlanır orada. Hız basar o. Yo basmadı. Çarptırdı. Yo oğlum nasıl tutamıyorsunuz lan? Benim sinirim bozuldu ya. <laughs> Allah Allah. Abi bunu nasıl tutamadınız ki kanka yani? Lütfen bana birisi bunun izahını yapabilir mi kardeşim? Kardeşim birisi bir izahını yapsın be, bir zahmet.
Brian beyin demek abi bu arada galiba değil mi? Brain. Brian. Yok lan Brian o. Brian o. Bu isim gibi bir şey herhalde. Bu isim herhalde adamın. Beyin Brian'di galiba aynen. Brawl Stars değil mi? Brawl Stars. Aldı onu. Ah! Yusuf zannettim lan, Yuran diye birisiymiş. Oğlum adam şov yaptı yalnız şeyle Dynamite'de. Dur lan ekranı oynatma oğlum, göremiyorum ya. Tara tara dırr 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 dırr. Oy. Mükemmel mükemmel. Bütün elmaslarımı çaldı köpek. Of. Of direkt shot kardeşim Marcelo'ya. Tebrik ediyorum. Bu Türk ismi gibi geldi bana ya. Oy hangisi aldı? Hangisi aldı kanka? Abi şaka yapıyorsun. Efsane bir gol ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya gerçekten görmeyeli manyak videolar gelmiş abi. Manyak şeyler olmuş. Bak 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 Dynamite'a bak. Oo. Oo. Dynamite alır ya, alır alır. Heyecanlandı Fatih. Fatih şişman mıydı lan? Niye ben bu videoda İngilizce çalışıyorum sürekli? Ben anlamadım hocam. Neyse sıkıntı yok. Al lan artık, al lan. Oy al lan aman. Alsan kaçıracak. Mikoçu, Mikachu efsane bir hareket. 12'lik adama bu yapılmaz ya. Abi neymişsin ki ya? Ve gol. Vay be. Neler neler hocam. Geliyor Resu. Aa geri zekalı. <laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi hocam, çok iyiydi. Evet gol geldi. Vallahi arkadaşlar video bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim abi. Kendinize iyi bakın. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.